Kayseri'de sözleşmeli erin hayatını kaybettiği kavgayla ilgili soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. Öldürülen Turgut Uzun'un cinayet anına ait güvenlik kameraları ortaya çıktı. otuz Aralık iki bin yirmi üçte Kocasinan ilçesindeki Yeni Hal kompleksinde pazarcı Nimet Taşdemir, oğlu Sıddık Can Taşdemir ve amcaları Kerem Taşdemir meyve sebze almak için geldikleri halde bir araçta husumetli oldukları Adem Oral, Nuh Oral ve izinde olan sözleşmeli er Turgut Uzun'la karşılaşmış ve taraflar arasında kavga çıkmıştı. Çorum üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde geçen yıl on sekiz Kasım'da görülen davanın karar duruşmasında mahkeme heyeti, cinayeti işlediği iddiasıyla Sıddık Can Taşdemir'i kasten öldürme suçundan on sekiz yıl, Nuh Oral'a karşı eyleminden dolayı altı yıl dokuz ay, Adem Oral'a karşı eylemindense aynı suçtan yedi yıl on ay on beş gün olmak üzere toplam otuz iki yıl yedi ay on beş gün, müşteki sanık Adem Oral'a ise Kerem Nimet ve Sıddık Can Taşdemir'e yönelik eylemi nedeniyle kasten öldürmeye teşebbüs etme suçundan toplam yirmi yıl yedi ay, ruhsatsız silah bulundurma suçundan da bir yıl olmak üzere toplam yirmi bir yıl yedi ay, Kerem Taşdemir ise Adem Oral'a yönelik kasten öldürmeye teşebbüs etme ve ruhsatsız silah bulundurma suçlarından toplam sekiz yıl on ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı. Heyet müşteki sanıklar Nimet Taşdemir'le Nuh Oral'ın ise ayrı ayrı beraatlerine karar verdi. Bu arada silahlı kavgaya ilişkin güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. D H A'nın ulaştığı görüntülerde Oral ve Taşdemir ailesinin kamyonlarının yan yana geldiği, Oral ailesinin içinde olduğu kamyonun hafif şekilde Taşdemir ailesinin kamyonunun önüne kırdığı, bu sırada tarafların kamyondan indiği ve silahlı çatışmanın çıktığı, Adem ve Nuh Oral'ın dışarıda olduğu sırada kamyonda bekleyen sözleşmeli Er Uzun'unsa tüfekle Sıddık Can Taşdemir tarafından vurulduğu görüldü. Ayrıca Sıddık Can Taşdemir'in ilk ateş ettikten yedi dakika sonra yeniden kamyona doğru hızla koştuğu ve tekrar ateş ettiği görüldü. Diğer yandan hal kompleksi içinde yer alan diğer esnafların da çatışma sırasında panikle sağa sola kaçıştığı kameralara yansıdı.